Selam arkadaşlar. Bakara gibi uzun sürmesin diye elimden geldiğince seri bir şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Çünkü sonlandırdığımda inşallah bir kitap olsun istiyorum. La yettehizil mu'minune. O özgüvenli kimseler, paylaşmaktan zevk alan kimseler edinmezler. El kafirin, o kafirleri, başkalarının hayat hakkını üzerine örtenleri edinmezler. Ne ey? Evliyae. Evliya kelimesi, daha önce de bunu incelemiştim. Ezberden gidiyoruz artık. Çok yakın olmak, şu şekilde araya kimseyi almayacak kadar. Bu omuz omuza olmak gibi de bir şeydir sosyal anlamda. Edinmezler. Min dunil mu'minine. Hani kendileri gibi özgüvenli kimseler dururken o kimseleri dost edinmezler. Ve men yef'al, her kim bunu yerine getirirse zalike fe leyse minallahi fi şeyin. Allah'tan ona hiçbir alakası kalmaz. İnsani değerlerle arasındaki ilişkiyi artık kesmiş gibidir yani. İlla hariç, birileri hariç. En tetteku minhum tukaten. Bunu bütün çevirmenler sağ olsun Orta Doğu kafasına bağlı kalmak için demişler ki kendini korumak için istisna. Kısaca ikiyüzlülük. Çünkü o coğrafyanın kültürü bu. Ben İslam tarihini okurken aslında Orta Doğu'nun tarihini okudum. Adı İslam tarihi ama Mezopotamya tarihi. Full ikiyüzlülük üzerine. Birbirine ihanet edenler mi? Dost görünüp bir anda işi düşmanlığa çevirenler mi? Birbirini öldürmek için olaya kardeşçe yaklaşanlar mı? Alışmışlar yani. Acayip bir ortam, acayip bir süreç, acayip bir ahlak. Aslında bu empatidir. Hani insanlarla yakın temas halinde olduğun süreçte empatili duruşunu elden bırakmayanlar illa hariç. Niye? Bak şimdi anlayacaksınız. Ve yuhazzirukum, ikaz eder Allah nefsen, kendi şahsından, nefsinden. Ve ilallahil masir, dönüş Allah'adır. Ben Kur'an okumayı kafirlerden ve kuyruksuz münafıklardan öğrendim. Onlarla birlikte geçen ergenlik yıllarımda onlara benzemekten başka bir seçeneğim yoktu. O günlerde siyah köpek görünce taş atardık. Çünkü öyle öğrendik. Siyah köpek şeytandır. Sokak hayvanlarına merhamet etmeyen insanlara da merhamet etmez. İnsanlara karşı Merhamet yoksa fedakarlık da yoktu. Fedakarlık yapmamaya özen gösterirdik. Çünkü öğrendiğimiz din kültürüne göre üstün olan bizdik. Biz onlara değil, onlar bize fedakarlık yapmak zorundaydı. Böylesine ucube bir din kültürüne sahip olduk. Çünkü onlara benzedik. Ama diyor ki bak, onlara benzersiniz. Durum bunu gerektirir ama diyor empatili duruşunu bozmayanlar hariç. Yani o benzerliği göstermeyenler hariç. Şu videoda göreceğiniz din baronlarının yanındaki elemanlar onların hizmetçileri. Bu heriflerin peşine takılmadan önce kendi hayatlarında belki de canlılara zarar vermeyen, onlara taş atmayan insanlardı. Ama bu rahiplerle aralarına hiç kimseyi sokmayacak derecede yakın olduklarında, yani onları veli edindiklerinde artık kertenkeleyi bir taşla öldürmeye çalışan ucubelere döndüler. Kime çok yakın olursan ona benzersin. İsmail Ağa'dan olsun, Adıyaman Menzil cemaatinden olsun, nice komşularım oldu. Hepsinin ortak özelliği benzedikleri insanların ahlakı gereği beni ya da benim gibi insanları karalamak için çırpınan insanlar oldular. Neden onlara katılmıyorum ya da neden onları eleştiren haberler paylaşıyorum? Bu kritikteki inceliği ifşa eden bir paragraf var kitapta. Nisa suresinden aldım. Önce sadece kendisi için yaşayanlar, yani kitabın diliyle kafirlerin arasına katılıp katılmama arasında kararsız kalma durumu, peşinden onlara benzedikçe davranışlarında münafıklaşma kendini gösteriyor. Yani sahip olduklarını kimseye vermemek, ödeme yapmamak, borcunu ödememek, başkalarının geçinimini sağlamasına engel olmak vesaire. 139'a dikkat, çünkü diyor kafirlere parayı, hakkı hukuku örtenlerle aralarına kimseyi almayacak kadar yakınlaşanlar diyor. 140'a bak, paragraf gümbür gümbür devam ediyor. Kitabın kritiklerini hiçe saydıklarında ve veya hafife aldıklarında onlarla birlikte olmaya devam ederseniz onlara benzersiniz. Buradaki mesele o.
Onlara benzemek. Doğada bile karşılığı var. Bakın. Hastalık bulaşır ama sağlık bulaşmaz. Sen onlara benzersin. Bunlar kendi aleyhimizde bir delil olur ve cehennem denen derin pislik çukurunun en dibine vermek nedir bilmeyenler girecek. Onlara benzemeyin, dikkat edin. 146'ya bakın. Durumunu düzeltenler bu işten sıyrılır. Kul de ki in tuhfu gizlesen de ma fi sudurikum içinde olanı, ev tubdu belli etsen de ya'lemullah yaratan hepsini görecektir, bilecektir. Ve ya'lemu ve bilecektir ma fis semavati ve ma fil ard. Yerden göğe ne olsa bilir. Çünkü vallahu ala külli şeyin kadir. Her şeyin ölçüsünü verendir. Bize de bir potansiyel verdi. Ne mal olduğumuzu biliyor. Bu kitabı Arapça tespih çekerek falan bu işten sıyrılamayız. Kimle birlikte olursan o eğer mikroplu bir yapıya sahipse ona benzeriz. Hastalık bulaşır. Bencillik bulaşır. Heves ederiz. Yevme öyle bir gün varmış ki tecidu icat etmek buluştur ya, Arapçadan gelir. Bulacak, bulur. Külle nefis, her şahıs, her kişi ma amilet min hayrin iyilik adına yaptığı eylemleri iyilik adına ve hayrin muhzarat, muhzaran hazır, hazara, hazır olarak ve ma amilet ve ma amilet her ne eylem yaptı ise, yapmış ise geçmiş zaman min suin kötülük adına. Bu enteresan bir bilgi. Neden? Bak şimdi. Tevettu arzu eder. Lev keşke enne beyne ha ve beynehu. Onunla kendi arasında, o arasında yani emeden baiden, emeda baiden uzun bir mesafe olsun ister, arzu eder. Ve yuhazzirukumullah yaratan, yaratıcı bizzat nefsen, şahsen, kişisel olarak uyarıyor, ikaz ediyor. Allahu raufun bil ibad. Yaratıcı yumuşaktır hizmetkarlarına karşı. Burada niye ilginç dedim? Çünkü karşımıza hazır olarak gelecek olan şey hiç kimsenin mezhebi, inancı, bağlı olduğu bilmem ne grubu, tarikatı, partisi, purtisi değil. Yapmış olduğumuz işler karşımıza gelecek. Bu durumda adamın din hanesinde yazılı olan, geç onu sen. Bak, burnumuzun dibinde bir darbe, devrim oldu.
Başka kimse kullanmasın diye bütün toplumun ortak parasını, yani hazineyi örtmüş ve üzerine yatmış sanki kişisel malı. Aga, Mezopotamya'nın kültürü budur. Tanrı kral kültürü. Oraya, o kültüre ait bütün toplumlarda aynı zafiyet vardır. Bizim Kürtlerde de var. O kızı öldürenler, ayin mi yaptınız, ne yaptınızsa kızın cesedini örttükleri gibi hukukunu da örtmeye çalışıyorlar toplum halinde. Niye? Tanrı kral kültürü var. Bir kişi karar veriyor ne yapılacağını. Suriye'de de bir kişi her şeyin tanrısı sanki. İstanbul'a gelen Suriyeli işçilerde de aynı şey vardı. Allah diyorlardı Beşar Esad'a. Allah diyorlardı. Allah'ın koltuğuna oturmuş. Giderken de ben zaten Allah değil miyim kardeşim? Bütün malı alırım tabii. Sen mi çalıştın da kazandın bütün hazineyi? Sen nasıl sahibi oldun? Bizim kafamız almıyor böyle şey. Ama oradaki kafa alır. Şimdi hapishanelerde işkenceyle ölenlerin cesetleri çıkıyor. Veyahut da siyasi suçlular, 40 yıllık siyasi suçlu. Adam hiçbir şey yapmamış. Sadece muhalif. 40 yıldır içeride. Niye? Korkuyor Esad diktası. Benim diyor sahip olduğum bu olanakları elimden alabilir. Bütün imkanların üzerini örttüm kendim için. Bunu kaybedebilirim. Niye? Bu muhalifler aykırı şekilde, bana aykırı şekilde ortak akıl oluşturabilirler. Her şeyi kaybederim bir de yargılanırım diye onları hapse atmış. Ne kadar karanlık bir kültür. Burnumuzun dibi. Aslında bu tür insanlara yardım etmek için harekete geçmek gerekir. Bunun ilkeleri de var bu kitapta. İleride göreceğiz. Ömrümüz yeterse. Onun için biraz seri ilerlemeye çalışıyorum. Kul de ki in kuntum olursanız tuhibbullâhe Allah'ı severseniz, yani toplumun ortak vicdanını, ortak hakkını, hukukunu, bütün canlıları severseniz fettebi'uni o zaman bana tabi olun. Yuhbibkumullah Allah da sizi sevdirsin, yani sevsin. Ve yağfir lekum zunubekum bütün suçlarınızı size bağışlasın. Vallahu gafurur rahim. Bütün canlılara karşı bağrına basar, onların hatalarını siler atar. Kul de ki etiullâhe ve resul. Allah ve Resulüne itaat edin. Bu birçok cemaatin çok sevdiği bir ifadedir, kalıptır. Fe in tevellev, o veli olmak var ya, çok yakın olmak. Araya kimseyi almayacak derecede yakın olmak. Bunu istiyor. Eğer tersini yaparsanız fe innallâhe la yuhibbul kafirin. Bunu yapmak kafirliktir. Çünkü bunu yapanlar bu kafirlik davranışını hayata geçirenlerdir. Çünkü bu kitap tersini emrediyor. Bu neden çok severler? Çünkü Bakın bir tane önce şu toteme bir kulak verelim.
Ayetle hadis çelişse hadisten hüküm alınır. Çünkü hadis de vahidir, Kur'an da vahidir.
Bu özellikle Allah ve Resulüne itaat edin dedikten sonra Resul kavramının altına bütün arzularını, insanları kontrol etme adına yaptıkları bütün söylemleri sığdırırlar ve onlara itaat etmek zorunda kalırsın. Onların bu vitaminsiz mi diyeyim, B12 mi eksik, ne eksik bilmiyorum ama bir türlü anlatamıyorum. Ayet gösteriyorum adamlara. Ayet. Bakın. Bu ayette ey iman edenler Allah ve Resulüne itaat edin diyor. Aynı kalıp Etiullah'a ve Resul'e. Devamında da diyor ki işitip durduğunuz halde ondan yüzünüzü çevirmeyin. O tevella var ya, çok yakın olma beklentisi var kitabın. Araya kimseyi almayın, bu kitaplarınıza kimseyi almayın diyor. Çok incelik var, büyük incelik var. Bakın araya kimseyi almayın. Eğer yüz çevirirlerse ondan. Burada o ikisinden demiyor. Hu diyor. Tekil zamir. Nasıl olacak? Ben şu ifadeyi bir türlü bu cemaatçi, menzilci, kalın kafalıları anlatamıyorum. Ondan diyor diyorum. Bak bu suratıma bakıyor böyle. Biz şeyhimizden böyle bir şey duymadık. O mu anlatmalı? Evet. Araya kimseyi almayın diyor. Ama onlar diyor kutsal kana sahip, peygamber soyu falan filan. Vitaminsizler. Şunu bir türlü anlatamıyorum. O ikisinden demesi gerekirdi. Niye anlamıyorsunuz? Şimdi çıkardığım sonuca gelelim. 28'den itibaren. Paylaşmaktan zevk duyanlar, kendileri gibi bu kitaba güvenenler dururken, başkalarının hayat hakkını, hukukunu hiçe sayanlarla omuz omuza hareket etmezler. Kim onlar gibi davranırsa insani değerlerle alakası kalmaz. Ancak başkalarını önemseyen duruşlarını bozmayanlar hariç. Sizi var eden bizzat ikaz ediyor. Çünkü dönüş onadır. De ki ister sakla ister belli et. Yaratıcı neyin peşinde olduğunuzu bilmektedir. Yerden göğe ne olsa biliyor. Tüm varlığa ölçü verendir. Özgüvenli olarak fedakarca yaşayanların iyiliği, bencil çıkarları uğruna sadece kendisi için yaşayanların ise kötülüğü karşılarında bulacakları gün. Yanlış kişilerle omuz omuza hareket edenler, ah keşke onlarla aramızda mesafe olsaydı diye arzu ederler.
Yaratıcı sizi bizzat ikaz ediyor. Çünkü insanlığa hizmet halinde olanlara karşı yumuşaktır. De ki, şayet insanlığa sevgi besliyorsan bu kitabın ilkelerine uyum göster ki yaşayan tüm canlılar da seni sevsin ve suçlarınızı örtsünler. Yaratan bu yolla suçlarını örter ve bağrına basar. De ki, yaratıcının gönderisine onay verin ve insanlık için gönüllü çaba gösterin. Ama eğer yüz çevirip uzaklaşırsan o durumda toplum vicdanı insanların hakkını hukukunu örtenleri hiç sevmez. Devam edeceğiz.